Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim dersi işleyeceğiz. Bugünkü konumuz ise araba çizme. Bir önceki konumuzda size bir basit bir çizim göstereyim. Çöp adam çizmiştik. Şöyle basit bir tane çöp adam çizelim. Aynı bunun gibi bir tane çöp adam çizmiştik. Hatırladığınız üzere. Bir sonraki dersimde çöp adamların daha iyi, yani daha insana benzer halini çizeceğimi söylemiştim ama bugün sizlere araba çizmeyi öğreteceğim. O da herhalde bir sonraki resim dersimize kalır. Şimdi çöp adamda olduğu gibi yine bir yuvarlak çizeceğiz. Çizdim. Sonra yuvarlağın ortasına küçük bir yuvarlak daha çiziyoruz. Aynı bunun gibi. Gördünüz mü? O harfine benzedi biraz. Sonra şu şekilde göstereceğim. Arasında şöyle arasında bir serçe parmağı olacak şekilde göstereyim. Arasında bir serçe parmağı olacak şekilde bir tekerlek daha çizeceğiz. Alayım serçe parmağımı, koyayım şuraya. Neresi denk geliyor? Burası. Evet, işaretledim. Şimdi buraya bir tekerlek daha çiziyoruz. Bununla aynı boyutta olsun ama çok da aynı boyutta olmasına gerek yok. Mesela bu kadar büyüklükten bir şey olmaz. Yine içine küçük bir yuvarlak daha çiziyoruz. Aynı bunda yaptığımız gibi. Sonra ikisini de üstlerinden bir çizgi çiziyoruz ama kendilerine değsin. Aynı şu şekilde bir çizgi. Gördünüz mü? Bu şekilde bir çizgi çizdik. Sonra yukarıya doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Aynı bu şekilde. Sonra bu yana doğru, yani şuraya doğru bir nokta, bir çizgi daha çizeceğiz. Çiziyorum. Çizdim. Ama burası bu kadar uzun olmayacak. Çünkü tekerlekle aynı boyutta buraya gelmemesi lazım arkadaşlar. Arabalar öyle olmaz. O yüzden şurada az bir şey kısaltıyoruz. Tekerleğin burasına gelmesi lazım. Geldi. Sonra aşağıya doğru iniyoruz. İndik.
Bakın ama bu kadar aralık olsun. Sonra bu yana doğru bir çizgi daha çizdik. Sonra aşağıya doğru bir çizgi daha. Şu an arabaya benziyor mu? Yani. Ama arabanın farları, arabanın kapısı, arabanın penceresi yok. Ne yapacağız? O yüzden arabanın farlarını yapacağız. Bakın arkadaşlar. Arabanın iki tane farı olur. Gözlere benziyor değil mi? Aynı bu şekilde gözlere benziyor ama içine nokta koymuyoruz sadece. Sonra bu arabanın önden görmek için camı yok. Şu şekilde bir çizgi çiziyoruz. Hiçbir çizgiyle bağlantılı olmayacak. Sonra buraya doğru bir çizgi daha. Bakın. Sonra şuraya doğru bir çizgi daha çizince yavaş yavaş arabaya benzemeye başlayacak. Şöyle yapayım. Sonra arabanın kapısı yok. Arabanın içine nasıl gireceğiz? O yüzden bir tane kapı çiziyoruz. Kapı düzgün olmadı. Şu şekilde bir yuvarlak ya da dikdörtgen kapı çiziyoruz. Ben yuvarlak çizdim. Dikdörtgen de aynı şu şekilde olacak. Böyle böyle böyle. Dikdörtgen olsun. Bir yukarı, sonra buraya, sonra da aşağıya doğru bir çizgi yapıyoruz. Kapının kolu olmazsa içeri kesinlikle giremeyiz. O yüzden kapımıza bir de kol yapıyoruz. Tutup çekebilelim ya da itebilelim diye. Ama arabanın sadece önünde cam olmaz ki. Burası cam demiştim sizlere. Burası cam. Ama arabada sadece bir tane cam olmaz. Yan taraflarda da cam olur. O yüzden buralara da camlar ekliyoruz. Aynı bu şekilde. Kareler. Ama cam olduğu belli olmuyor. Buradan bakınca buranın cam olduğu belli oluyor ama buraların ne olduğu belli olmuyor. O yüzden şu şekilde çizgiler yaparsak bunların cam olduğu daha belli olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl araba çizilir onu öğrettim. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz ve bay bay.